Büyük bayram bugün.
Vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlar.
Bir tarih boyunca onun uğruna kendini tarihe verenlerindir.
Tutuşup gülen ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnında ışıkları vuranlarındır.
Yaşlı gittim, şen geldim, aç koynunu ben geldim. Bana bir yudum su ver, çok uzak yoldan geldim.
Varsın Nasır Hoca kurtuldu Hasancı, bayrağın altında ben yüzleşeceğim.
Deniz deniz Akdeniz, tuzları berrak deniz. Karşıda yer ağlıyor, gideyim bırak deniz. Vatanın derdiyle coşan Mehmet'im. Huduttan hududa koşan Mehmet'im. Esaret ağından boşan Mehmet'im.
Bugün genç, ihtiyar, kadın, kız kıza uzanıp yatsak da çardak altında. Boruyu çalınca yarın borazan hemen toplanırız bayrak altında.
Bizi hiç de sol görmez bu yerler. Yiğitler ölürken bile gülerler. Yeter ki yaşayan ör. Bizi şehit etmesin ayak altında.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben nereye dikilmek istersen söylesin oraya dikerim.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, Seyidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Dalgalandığın yerde ne?
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Ey şimdi sözgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak evin uğrunda ölen varsa vatandır. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şenlik. Bin atlı o gün C gibi bir orduyu yendik.
Ay Tolgalı beyler beye aykırdı. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Toprağın o kadar dolu şanla bir değil sanki bin vatan gibisin.
Yüce dağlarını çöken dumanla göklerde yazılı destan gibisin. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayram, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözüme bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende Bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Kan akıttık, can verdik, öyle kavuştuk sana. Adım bile mutluluk verir insana. Yaşamak için ölmek davasında hürriyet, yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür.
Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Türk'üz, Türk kalacağız. Atatürk sayesinde sesimizi duyuracağız. Yurdumuzu tanıtacağız.
Tarihi kendin yazıyorsan eserindir. bin dokuz yüz yirmi üçün yirmi dokuz Ekim'inde Atatürk sayesinde erdik Cumhuriyete. Bizler yaşayacağız şanlı Cumhuriyeti. Yaşa var ol Atatürk, yaşasın Türk milleti. Yaşasın Cumhuriyet.